Öğretmeni takip et. Öğretmeni takip et.
Bekle, bekle, sırayla.
Nereye?
Ver bakalım.
Aman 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 aman. Ne oldu? Yavaş. Tamam yavaş. Tamam. Dur bakalım, dur bakalım.
Ver suyu da bakalım.
Evet.
Bugün ormancılık için özel bir gün. Dünyada da ormancılık haftası olarak yaklaşık 1971 yılından beri kutlanan bir gün. Biz de bu vesileyle teması da gıda ve tarım olmak amaçlı bugün bu sahaya 2300 adet çam, selvi, lavanta, biberiye gibi hem normal orman ağacı hem de tıbbi aromatik açıdan gıdayı da ilgilendiren ağaç türlerini sahamıza diktik. Denizli ilinde de bugün genel anlamda 15 adet lokasyonda yaklaşık 15.030 adet fidanımızı da toprakla buluşturacağız. Genel anlamda da 2025 yılında yaklaşık 2 milyon 700 milyon fidanı Denizli ilimize kazandıracağız. Bu da evet hem 7'den 77'ye hem de şehit ailelerimizi unutmadık. Aynı zamanda denetimli serbestlikte kalan vatandaşlarımızla beraber toplumumuzun tüm katılım iştirakleri STK'larımızla beraber güzel bir gün geçirdik.